Videonun sonuna hoş geldiniz öncelikle. Tam olarak videonun sonu değil ama şu anda İskoçya gezisinin sonu aslında. Çünkü şu anda Londra trenindeyiz. Konuşacağım. 3 gün geçirdik ve ben İskoçya'yı çok sevdim. Öncelikle insanları gerçekten İngilizlerden daha sıcakkanlı insanlar. Sizlerle çok güzel sohbet muhabbet ediyorlar. İskoç aksanı aslında o kadar fazla olan bir şey değilmiş. Ben çok korkuyordum anlamamaktan. Zaten Williams ve Kate'in tanıştığı yerlerde, okudukları yerleri falan da görmüş oldum. Yani çok ilgimi çekmiyor ama öyle. Sıralayacak olursam eğer Glasgow, St. Andrews, isimleri söyleyemiyorum, Edinburgh ve Dundee olmak üzere sıralayabilirim. Bu video sadece İskoçya videosu. O yüzden Londra için diğer videolara <laughs> bakacaksınız. Onu da söyleyeyim başta. YouTuber oldum be. Tamam. İyi seyirler deyip kapatıyorum. Bye.
Günaydın. Aslında pek günaydın değil. Çünkü şu an saat gecenin 3'ü. Ve bizim uçağımız bilmiyorum sabah kaçta. Karşıya geçeceğiz kısacası ondan kaynaklı olarak. Neyse. Hazırlanıp yolda çekmeye devam ederim. Çünkü şu anda konuşmak daha istemiyorum. Çünkü aşırı uykum var. Zaten büyük ihtimalle uçakta uyuyacağım ve bir anda video Edinburgh'a geçebilir her an. Çünkü arada çekmeyi unutabilirim de o yüzden. Yani sözde YouTube'a vlog çekiyorum. Hani neyse.
Evet, şu an bavulları vereceğiz. Bavulum son dakika beni bırakma kararı aldı. Şu kısım bozuk. Evet, adım yazıyor bu arada. <laughs> Şu kısım bozuk. Bundan dolayı bavulu ayağımla sürüklüyorum ve çok tatsız bir durum. Ay saçım. Videomuzun asıl onur konuğu geldi yanımıza. Babam. Kendini tanıtır mısınız efendim?
Kendim. Ben Zeynep'in babasıyım.
Sağ olun. <laughs> Çok çok açıklayıcı oldu. Bavulları teslim ettik. İçeri geçişimizi yaptık. İşte pasaport kontrolü falan filandır. Şu an kapımızı öğrenmek için yürüdük. Bu kadar yani. Öyle. Go to gate diyor ama...
B1A.
Ha, B1A.
B1A.
Yes.
Tamam.
Okay.
Haydi bakalım.
Uçaktan indikten sonra direkt olarak Edinburgh. Edinburgh gezmeye.
Edinburgh. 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 Edinburgh.
Edinburgh değil mi ya? Abi işte Edinburgh. <laughs> Oraya gezmeye gideceğiz. O yüzden uçakta uyumamız şart. Bakalım ben artık nasıl bir kafayla video çekeceğim. En ufak fikrim yok. Ama orada artık herhalde benim mikrofona geçiş yaparız bundan konuşmak yerine diye düşünüyorum.
Evet.
Hani çünkü büyük ihtimalle hani detaylıca bir şehir gezeceğiz. Ondan sonra güzel bir yemek yeriz. Onların hepsi zaten update'lerim sizi. Evet, o zaman biz gidiyoruz. Görüşürüz 4 saat sonunda. İniyoruz. İnişteyiz şu an. Ne dinliyorsun? Haluk Levent dinliyorsun. <laughs> Bir şey soracağım.
Ay, sallayabilir şimdi. Şey, evet.
Edinburgh değil mi ya? Edinburgh mı illa?
Evet, İngilizcesi. Edinburgh.
O zaman Edinburgh'da görüşürüz diyeceğim. Ki bence hala Edinburgh diye okunuyor ama neyse. Bir şey diyeceğim, burası soğuk. Yani 2 dakika bavuldan deri ceketimi çıkartıp giydim. Ve şu an şey düşünüyorum, hani acaba merkez ne kadar soğuktur? Ama neyse ki hazırlıklıydım. O yüzden sıkıntı yok. Fakat annemi göstermek istiyorum. Ya,
Soğuk. Soğuk.
Soğuk yani.
Aralarda seslendirme yapma kararı aldım. Öbür türlü çok sıkıcı olacak gibi düşündüm. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama neyse. Aile dostumuzun yanında kaldığımız için sağ olsunlar. Çok teşekkür <laughs> ediyoruz. Gelip bizi aldılar havalimanına ve böylelikle direkt Edinburgh, Edinburgh. Hala emin değilim gerçekten nasıl okunduğunu. Hani anneme güveniyorum çünkü annem İngilizce öğretmeni mantıken. Sonuç olarak merkeze gelmiş olduk. Şehir bu arada inanılmaz ama inanılmaz güzeldi. Zaten birazdan göreceksiniz ne kadar büyülendiğimi şehir tarafından. Ben neden olduğunu bilmiyorum ama beklentilerimi düşük tutmuştum ve gotik mimarisinden bu kadar etkileneceğimi asla düşünmüyordum. Zaten beğendiğim bir akım kendisi. Fakat bu kadar canlı canlı görüp, çok fazla bu kadar dedim. <laughs> Neyse, böyle etkileneceğimi hiç düşünmemiştim. Bu arada Edinburgh Fringe Festivali varmış. Bu festival dünyanın en büyük sahne sanatları festivaliymiş. Zaten her köşe başında bir etkinlik, bir böyle performans falan vardı. Ben de merak ediyordum ne olduğunu.
Şu anda tam merkezde, Edinburgh'un tam merkezinde, caddede çok tatlı bir İtalyan restoranına oturduk. Nutkum tutuldu öncelikle. İlk izlenimim olarak nutkum tutuldu tabii ki de ve gotik mimarisinin merkezi olduğu için de ayrıyeten hoşuma gitti. Geleli zaten galiba sadece 1,5 saat falan oldu ve ya 1,5 saat nutkum tutulduysa geri kalan, İskoçya'nın geri kalan yerlerinde ne yapacağımı bilmiyorum yani. Evet, şu ana kadar düşüncelerini alabilir miyim Edinburgh hakkında?
Çok güzel ya, inanılmaz. Aşık oldum vallahi şehre ya. Özellikle bu sokak aşağısı Old Town müthiş yani gerçekten.
Öyle bir işçilik, mozaikleri bile ayrı ayrı bu arada işlenmiş. Çok güzel. Dediğim meydanda burası. Farklı farklı bir sürü, yani her köşe başında ayrı bir performans var.
Yani gerçekten ama gerçekten nasıl gösteriyorum bilmiyorum yani. Gerçekten ama gerçekten nutkum tutulmuş vaziyette. Bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Ben birazcık ne yalan söyleyeyim yani sıkılırım <laughs> diye tahmin ediyordum ama hiç yani sıfır şu anda. Beklentilerim çok ve çok üstüne çıktı. Gerçekten galiba video şeye gidiyor. Tamamen İskoçya ve İngiltere ayrı ayrı olarak yapacağım gibi duruyor. Çünkü hani adım başı video çekmeden duramıyorum resmen <laughs> yani.
Yemek yedikten sonra yürümeye devam ettik. Bu yürüdüğümüz caddenin adı Royal Mile olarak geçiyor. Zaten şöyle demek yanlış olmaz, Edinburgh'un ana caddesi burası. Bu arada festivale denk geldiğim için aşırı mutluydum çünkü aşırı eğlenceliydi insanları izlemek. Telaffuzum için kusura bakmayın. Burada da Talbot Park. Hiç üstüme gelmeyin. İçlerini görüp gezmek isterdim ama dediğim gibi vaktimiz çok az olduğu için giremedik. İnanılmaz güzel bir yapıydı. Mutlaka görülmesi gereken bir yer. Edinburgh Kalesi büyük ihtimalle bu yapıların arasındaki en önemli yerlerden biri. Çünkü şu anda kalenin oradayız. Fakat burada hani kaleden ziyade daha farklı bir olay dikkatimi çekti. Hemen sana veriyorum mikrofonu.
Dünyadaki birçok ülkenin askeri bandoları burada yarışıyorlar ve gösteri yapıyorlar. Bu sene katılanların bayrakları da burada. Katılan ülkelerin.
Arkamızda. Aynen. Yavaştan şöyle dönelim.
Genelde de İsviçre askeri bandosu her sene favori. Oldukça iddialıymış. Onu öğrendik.
Arkada tarihi bir yapıyla beraber ben gerçekten şovların çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hiç bilgim yoktu bu arada hani böyle bir şeyin varlığından ama şu an yani mesela merak edip bakacağım. Bu akşam da bu arada kapanış varmış ama bilet fiyatlarına daha demin baktık ve 1000 pound'a kadar çıkıyor bilet fiyatları. Keşke izleyebilsem oldum böyle çünkü çok güzel ortam. Kaleden sonra sanat galerisine doğru yola çıktık. Fakat ben burada yavaş yavaş artık yorulmaya başladım. Bu arada bu sergi benim hayatıma gezdiğim en hızlı sanat sergisi oldu. Kendisinden özür diliyorum, bir dahaki sefere deyip geçiyorum.
Şu anda çok yüksek sesle konuşamıyorum çünkü National Art Müzesi'ndeyim. Çok kötü uykusuzluk çarpmaya başladı. Her tarafını zaten gezemeyeceğim çünkü dediğim gibi halim yok. Ama gösterebildiğim kadar sizlere göstermeye çalışacağım. Öyle.
Serginin hemen girişinde bir harita mevcut. Hangi eserlerin nerede olduğunu gösteren. Harita demek bunu doğru değil işte. Yerleşke, düzen, kroki neyse işte anladınız siz. Ben de ona bakıp Rönesans kısmını hızlıca geçip, çünkü Rönesans çok fazla gördüğüme inanıyorum. Hemen ilgimi çeken yerleri gezdim ve sizlere bunu gösteriyorum. Ben de isterdim ki böyle önemli eserlerin önünde saatlerce eseri anlatayım, bunu beraber yorumlayalım, beraber görelim ama o dakika gerçekten hızlıca bir tur atıp ne varmış ne yokmuş diye böyle hızlı bir keşif yapıp gitmek istiyordum. Bu arada bu ufak bir spoiler olsun diğer videolar hakkında. Yani İskoçya'nın ikinci ve üçüncü gününde bol bol sergi gezeceğiz. Çünkü çok güzel iki tane sanat galerisinde çok güzel sergiler gezdim. O zaman Edinburgh'ı ya da Edinburgh'ı artık size bırakıyorum nasıl diyeceğinizi. Burada sonlandırıp videonun devamına devam... Ne?
O kadar güzel bir yerdeyim ki şu anda. Aile dostumuzun evinde kalıyoruz. Eve giderken arada çok güzel yollardan geçildi fakat ben arkada direkt bayıldığım için, hani uyumak değil bayıldığım için hiçbir şey çekemedim. Umarım yarın çekeceğim. Şu anda onların evine yaklaşık bir 15 dakika uzaklıkta bir ufak, zaten anlamışsınızdır, balıkçı kasabasındayım ve burası çok güzel. Fish and chips yemeye geldik. Öyle. Şu an insanlar tip tip bakıyor, biraz da utandım ama neyse. Buranın adını asla ama asla telaffuz etmeyeceğim. Çünkü hiçbir fikrim yok nasıl okunduğuna <laughs> dair. Fakat burası inanılmaz güzeldi. Ufacık bir yer. Yani bayağı bildiğiniz küçük bir balıkçı kasabası. Fish and chips'i yediğimiz yer ödüllü bir restoranttı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki hayatımda gereğinden fazla fish and chips yemiş biri olarak burası gerçekten çok iyi bir yerdi. Videolara yeni başladığım için kapanış ve açılışları bilmiyorum ve kapanış nasıl yapılır da bilmiyorum. Ve bu videonun sonuna <laughs> geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür edip lütfen beni takip etmeyi, videoya like atmayı unutmayın diyorum. Bu deniliyor, biliyorum bunu. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.